Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Allahu ya Mu'in, ya Hannanu ya Mennan, ya Kerim, ya Gaffar, ya Rahim, ya Rahman. Muhterem Müslümanlar, Mevlamız tuttuğumuz oruçları, yaptığımız ibadetleri, hayır ve hasenatı, ameli salihayı dergah izzetinde kabul buyursun. Cümlemize ilim, amel, ihlas nasip eylesin. Bizi bir an dahi olsa nefsimizle baş başa bırakmasın. Şeytanın oyunlarına kapılmaktan, nefsin hile ve tuzaklarına aldanmaktan Mevlamız cümlemizi, cümle Müslümanları muhafaza buyursun. Muhterem Müslümanlar, mübarek Ramazan ayındayız. Bu mübarek ayda acaba faziletli ameller nelerdir? Şimdi en başta zaten aklımıza gelen oruç. Yani baştan aşağı zaten işte bu sene 29 çekiyor. İşte bir ay boyunca oruç tutuyoruz. Önceki derslerimizde Ramazan ayının ve orucunun faziletiyle alakalı hadis-i şerifler okumuştuk. Şimdi ise acaba yine Ramazan ayında dikkat çeken faziletli ameller, İnşallah bunlar hakkında konuşacağız. Şöyle ki Ramazan ayında oruçtan sonra en göze çarpan ibadet Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an-ı Kerim okumaktır. Şimdi bununla alakalı, Kur'an-ı Kerim okumakla alakalı hadis-i şerifler var. Bunları okuyacağız. Zaten Mevlamız Ramazan ayını Kur'an-ı Kerim'de anlatırken Estaizu billah, Şehru Ramazanellezî unzile fihil Kur'an buyuruyor. O Ramazan ayı ki unzile fihil Kur'an, Kur'an-ı Kerim onda indirilmeye başlandı. Demek ki Ramazan ayının öne çıkan ibadetlerinden bir tanesi veya özelliklerinden bir tanesi Kur'an-ı Kerim'in inmesi. Tabi bizim de müminlerin de Kur'an-ı Kerim ile çok meşgul olması gerekiyor. Şimdi burada Hz. Osman radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadis-i şerif var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Sizin en hayırlınız Kur'an-ı Kerim'i öğrenen ve öğretendir. Sizin en hayırlınız Kur'an-ı Kerim'i öğrenen ve öğretendir. Tabi burada işte aile efrat düşünülebilir, sokak, mahalle düşünülebilir, konu komşu düşünülebilir, akrabalar düşünülebilir. Yani aranızda en hayırlı olan kim? Kur'an-ı Kerim'i öğrenen ve öğretendir. Aranızdaki en hayırlılar bunlar. Şimdi Cemaat-i Müslim'in şöyle bir hadis-i şerif de var.
Bu da çok ilginç yani gerçekten veya çok müjdeli, manidar bir hadis-i şerif Kur'an-ı Kerim'le alakalı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki her kim Kur'an-ı Kerim okumaya devam ederse, Kur'an-ı Kerim'le meşguliyetini arttırırsa, Kur'an-ı Kerim'i okuyup anlayıp amel etmeye çalışırsa, Efendimiz buyurur ki onun iki kaşının arasına nübüvvet verilmiştir diyor. Nübüvvet. Nübüvvet ne demek? Peygamberlik. Allah Allah, bakın çok büyük bir şey ha. Yani Efendimiz buyuruyor ki Kur'an-ı Kerim'le kim böyle çok meşgul olursa ona nübüvvet verilmiştir diyor. Allah Allah, ya Resulallah bu kadar mı? Yani şimdi her Müslüman Kur'an-ı Kerim'le ilgileniyor, amel ediyor mesela veya ilgilenen her Müslüman diyelim. İşte Efendimiz sonra ilave ediyor, buyuruyor ki ama sadece diyor ona vahyolunmuyor. Sadece vahyolunmuyor. Peki oradaki nübüvvetten kastı ne Efendimizin? Şimdi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam Nebi oldu, Resul oldu. Ona ne verildi? Kur'an verildi işte. Efendimiz Kur'an-ı Kerim'le beraber Nebi oldu, Resul oldu. İşte Efendimiz de buraya dikkat çekiyor. Diyor ki bir insan Kur'an-ı Kerim'le çok meşgul oluyorsa, Kur'an-ı Kerim'i çok okuyorsa, anlamaya, amel etmeye çalışıyorsa, Efendimiz buyuruyor ki sanki ona nübüvvet verilmiştir. Ne büyük müjde yani. Ne büyük müjde. İşte ezberleyene, okuyana, anlamaya çalışana, içindekilerle amel etmeye çalışanlara Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle büyük bir müjde veriyor Kur'an-ı Kerim'le alakalı. Yine Ayşe annemizden radıyallahu anha rivayet edilen bir hadis-i şerif var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Kur'an-ı Kerim'de mahir olanlar, yani Kur'an-ı Kerim'i öğrenmiş, çok da güzel okuyor, böyle tecvidli, hatasız. Kur'an-ı Kerim okurken o Kur'an'da mahir olanlar var ya, hem de Kur'an-ı Kerim'i okuyorlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki onlara Allah katındaki değerli melekler makamı verilir. Bakın yine bu çok büyük müjde yani. Bir adam Kur'an-ı Kerim'le çok meşgul oluyor, çok okuyor. Ondan sonra vaktini Kur'an-ı Kerim'e ayırıyor. Efendimiz buyuruyor ki onun yeri neresidir? Sanki Allah katındaki değerli üstün meleklerin yeridir. Aynı onlarla beraber derece olarak. Çok okuyor, çok meşgul oluyor. Ama biri de var ki Kur'an-ı Kerim'i yeni öğrenmiş. Yeni öğrenmiş ama okumaya çalışıyor, öğrenmeye çalışıyor. Böyle kelime kelime bazen hata ediyor, bazen yanlış yapıyor ama yine de olsun yani öğrenmeye çalışıyor, okumaya çalışıyor. Efendimiz buyurdu ki aleyhissalatü vesselam ona da iki ecir vardır dedi. Allah Allah. Ona neden iki ecir var? Bir, devamlı okumaya çalışıyor.
Devamlı okumaya çalışıyor, okuyor. Ondan sonra bir ecir bundan dolayı. İkincisi de uğraşıyor, mücadele ediyor. Öğrenmek için, okumak için, daha güzel okuyayım, tecvidli okuyayım, işte hatasız okuyayım, harflerin mahreçleriyle okuyayım diye böyle bir mücadele içerisinde, bir uğraşı içerisinde Efendimiz buyuruyor ki aleyhissalatü vesselam, o zaman orada iki ecir vardır. Yani cemaat-i müslimin şöyle, mesela diyelim ki bazen böyle büyüklerimizle, kardeşlerimizle konuşuyoruz. İşte abi diyorum, Kur'an-ı Kerim okumasını biliyoruz mu? Diyor ki hocam ben bilmiyorum ama diyor bizden geçti diyor artık. Ben diyor öğrenemem diyor. Bakın alimler bunu şöyle anlatmışlar. Diyorlar ki mesela bir insan markete gitti. 20 lira verdi. Dedi ki bir ekmek alacağım dedi. Bir ekmek alacağım dedi. Ondan sonra o adam ekmeği verdi buna. Ekmek kaç lira? 15 lira. Üstünü de vermedi. Üstünü de vermedi. Ne vermesi lazım? 5 lira. Hani 15 lira ekmek. 5 lira vermesi lazım. Üstünü de vermedi. Adam diyor ki şimdi kardeşim üstünü vermedin. 5 lira daha vermen lazımdı. Ondan sonra aa özür dilerim diyor adam. Çıkarıyor 5 lira veriyor. Yani diyor ki basit matematik hesabı yapabilen bir insan Allah'ın izniyle Kur'an-ı Kerim öğrenir. Yani fırına gittiği zaman ekmek alırken karını zararını bilen, matematik hesabı yapabilen birisi yaşı kaç olursa olsun Kur'an-ı Kerim'i okumayı öğrenir. Ama şöyle bir şey var. Mesela diyelim ki burada birisi var. Bu 10 gün öğrenir. Burada birisi var. O 30 gün öğrenir. Ama öğrenir. İşte bak Efendimiz ne buyurdu? Kur'an-ı Kerim'i öğrenmeye çalışana iki ecir var dedi. O hem Kur'an-ı Kerim'i okuyor, elinden geldiğince elifba okuyor, hem de bir mücadele içerisinde. Allah'ım senin kelamın diyor. Yani muhterem Müslümanlar şöyle söyleyeyim. Tabii ki örnekler çoğaltılabilir ama yani işimizin adı ne yani? Buyurun estağfurullah.
Kur'an-ı Kerim'i manasını bilmeden okuyan ne sevap?
Bir daha.
Devamlı okuyor Kur'an-ı Kerim'i fakat manasını bilmiyor.
Tamam. Tamam. Ona da ecir var ona. Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki bir insan Kur'an-ı Kerim'i okurken her harfine 10 sevap var buyurdu.
Hocam, emekli.
He, Allah razı olsun. Hoş geldiniz. Her harfine 10 sevap var buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Şu hadis-i şerifi söylüyor orada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Elif, Lam, Mim. Her harfine 10 sevap. O zaman Efendimiz buyuruyor ki Elif, Lam, Mim bir kelime değildir, bir harf değildir. Dikkat edin diyor Efendimiz. Elif bir harftir, Lam bir harftir, Mim bir harftir. O zaman ne oldu? 30 sevap. Yani bir kimse Allah rızası için sevabını Allah'tan bekleyerek Elif, Lam, Mim dedi, 30 sevap.
Bakın ne büyük ganimet. Hazreti Ali radıyallahu anh, bu da Ruhul Beyan tefsirinde geçiyor. Buyuruyor ki Hazreti Ali radıyallahu anh, Efendimizin diyor bu hadis-i şerifi, yani elif, lam, mim, işte her harfine 10 sevap, toplam 30 sevap. Bu hadis-i şerifi diyor böyle mutlaktır diyor. Mutlak. Mesela diyor bir insan Kur'an-ı Kerim'i okurken diyor manasını düşünerek okursa o zaman diyor onun sevabı artar diyor. Mesela bir insan diyor namazda Kur'an-ı Kerim okuyorsa namazda okuduğu Kur'an-ı Kerim'in sevabı fazladır diyor. Çünkü neden? Hem namazda hem Kur'an okuyor. Yani hem bir ibadetle meşgul namazda, bir de artı Kur'an okuyor. Yani o Efendimizin söylediği elif, lam, mim mutlak. Yani oturdum ben rahlenin başına Kur'an-ı Kerim okuyorum, her harfi 10 sevap. Ama yerine göre onun sevabı artıyor. İşte manasını düşünüyorum, manasını okumaya çalışıyorum, anlamaya çalışıyorum, Kur'an-ı Kerim'i namazda okuyorum. Her bunlarla beraber sevabı da derecesi de artıyor. İşte hatta yine şöyle bir hadis-i şerif var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor Kur'an-ı Kerim'le alakalı. İşte Kur'an-ı Kerim okuyana Mevlamız buyuruyor ki oku ve yüksel. Oku ve yüksel. Nasıl yükselecek? Mevlamız buyuruyor ki her okuduğun ayet için cennette bir derecen yükselecek diyor. Ama cemaat-i müslimin, yani şöyle söyleyeyim. Mesela bu Kur'an-ı Kerim'in bir meali var yan tarafta. Mesela Kur'an-ı Kerim, mealli Kur'an-ı Kerimler var. İşte Elhamdülillahi Rabbil Alemin ortada, yanında da manası var. İşte bütün hamdler alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. O Rahman ve Rahim'dir, din gününün sahibidir. Şimdi bu tamam. Yani önce Arapçasını okuyorum, ondan sonra da mesela diyelim ki Türkçesini okuyorum. Bu güzel ama bazı yerlerde bu Fatiha yazıyor mesela veya Kur'an-ı Kerim yazıyor, Yasin yazıyor. Yasin'i veya Fatiha'yı Latin harflerle yazmışlar. O makbul değildir o. Yani Elhamdülillahi Rabbil Alemin yazıyor ama Türkçe harflerle. İşte E, L, H, A, M, D, Ü böyle elhamdülillah. Neden? Çünkü her
Okunuşu rahatlatmak için yani Arapçayı okumaya, Türkçe okur gibi okumaya kolaylaştırmak için.
işte şöyle her dilin kendine has bir karakteri var. Her dilin kendine has bir karakteri var. Mesela diyelim ki <clears throat> H harfi Türkçe'de yok. H harfi Türkçe'de yok. H Türkçe'de yok. F Türkçe'de yok. Ayın Türkçe'de yok. Şimdi siz yani onu Latin harflerle yazdığınız zaman bu harflerin hiçbirini çıkartamazsınız.
Düz Türkçe okuyacaksınız. Çünkü ha yok, ayın yok, ha yok. Türkçe'de S yok. O zaman cemaat-i Müslümin gayret edeceğiz. Arapçasını öğreneceğiz. Hocam şimdilik Arapçasını bilmiyoruz. O zaman mealini okuyacağız. Yani Kur'an-ı Kerim'i Latin harflerin yazıldığı şekilde okunması o uygun değil o. Çünkü harfler yerine oturmadığı için mana da yerine oturmuyor. Mananın da yerine oturması lazım. Evet, Mevlamız inşallah şu mübarek Ramazan ayında çokça Kur'an-ı Kerim okuyan kullarından eylesin. Hemen şöyle bitireyim. İşte mesela Ramazan ayı bitiyor. Mesela bazen böyle cami önlerinde hasbihal ediliyor. Büyüklerimiz, işte abilerimiz, kardeşlerimiz böyle hayırda yarışıyorlar. Mesela biri diyor ki ben diyor bu Ramazan 2 mukabele bitirdim diyor. 2 hatim bitirdim. Oradan biri diyor ki seninki de laf mı canım diyor. Benim de ben 3 tane bitirdim diyor. Oradan biri diyor ki ya ben 5 bitirdim diyor. İnşallah böyle hayırda yarışmayı Mevlamız bizlere nasip eylesin. El Fatiha.